Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda neredeyiz? Manisa'dayız. Salihli'deyiz. Mevki olaraktan arkamız Göl Marmara, solumuz Bintepeler, tam mevkisindeyiz ve Serkan Genç'in yaklaşık 350 dekar buğday arazisindeyiz. Serkan Bey merhaba, öncelikle nasılsınız?
Merhaba abi, iyi Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun, şükürler olsun. Şurayı gördük, şu buğdayı gördük. Gözümüz, gönlümüz açıldı. Öncelikle ellerinize, kollarınıza sağlık Serkan Bey.
Allah razı olsun.
Serkan Bey, burada 100% gübre siyah toprağı siz 3 yıldan beri biz sizinle çalışıyoruz.
Evet, 3 yıl oldu.
Bu 3. yılımız.
Evet, doğru.
3 yıldan beri de toprak altında 100% gübre siyah toprağı burada kullandınız. Doğru mu?
Evet, evet doğru. Kullan.
Başka bir gübre atıldı mı?
Yok, ekstra hiçbir gübre atılmadı.
Hiçbir kimyasal yok.
Şu an hiçbir kimyasal yok.
Serkan Bey nasıl oldu bu?
İşte biz de bilmiyoruz. Yani her şey %100 gübrenin sayesinde. Üst gübre daha yeni vereceğiz. Yani evet, yaprak gübresini yeni vereceğiz.
Yaprak gübresine. Hiçbir taban gübresi yok.
Yok, şu an sadece %100 gübre var. Başka hiçbir taban gübresi, üredir, ne bileyim ben, başka hiçbir gübre vermedik kimyasal.
Yani DAP, şeker, üre, 3-15, 20-20 herkesin zihniyetinde bildiği bu, hani kimyasal gübre atmazsam olmaz diyordular.
Hiçbir şey, hiçbir şey. Yok, hem analiz de yaptırıyoruz zaten. Şimdi yavaş yavaş organik madde de yükseliyor. Evet.
Yükseliyor maşallah. Geçerken arabayla baktığımızda sizinle aynı günde ekmiş olan yeri gördük, şaşırdık.
İşte kardeşlenme onlar da az.
Değil mi? Bunun arkadaşlar baktığınız zaman hem yarısı hem sapsarı.
Evet.
Neden? Toprak yapısında 100% gübre, siyah toprak aslında iz elementleri, mineralleri, organik maddesi, hümik, hülmik asiti, içerisindeki bulunan tüm bitkinin ihtiyacı olan iz elementler, mineraller burada mevcut. Serkan Bey ben doğru söyledim değil mi? Burası 350 dekar.
350 dönüm işte, bu tarafı 100 dönüm, bu tarafı 250 dönüm falan.
Toplam 350 dekar.
350 dönüm yerimiz var.
Tamamında da 100% gübre. Hatta arkadaşlar yani burada gübre maliyetinden de bahsedelim. Aslında Serkan Bey burada çok stratejik bir uygulama yaptı. Biz normalde dekara 40 kilo uygulatırken Serkan Bey 20 kiloyla bu sonucu aldı.
20 kilo.
40'a alsa bundan çok çok daha fazlası olurdu da maliyet hem düşsün diyerekten hem de %100 gübre artık 3. yıl olduğu için oranı düşürerek geliyoruz aşağı. Yani 40'tan başladık 35, 30, 20 şeklinde. Çünkü bir yıl toprakta çalışıyor. Serkan Bey şunu da sorayım. Şimdi bölge halkını biliyorsun, görüyorsun. Sizin burayı geliyorlar, görüyorlar, bakıyorlar. Ne diyorlar? Bir şeyler diyorlardır size.
Ya şöyle söyleyeyim, siz ne attınız? Yani gübre ben 20 kilo attım diyorum, inanmıyorlar.
Değil mi?
Çünkü kimyasal attım diyorlar, inanmıyor. Sadece biz tohum, bir de %100 gübre, başka hiçbir gübre vermedik.
Normalde Serkan Bey kimyasal gübre dekara en az 30-40 kilodan aşağı atılmaz değil mi?
30-40 kilo zaten şu an çuvalı 1000 lira falan.
O da
%100 gübrenin maliyeti arkadaşlar 40 kilo atılsa dahi şu anda 440 lira arkadaşlar. Ki Serkan Bey 220 liraya şu anda mal etti.
doğru.
Bu da çok önemli bir artı parantez açalım. Çünkü büyük arazi sahipleri, metrekare sahipleri olan çiftçilerimiz dekar hesaplamasını yapar. 1000 metrekare 220 lira. Normalde 440 lira gibi bir maliyeti var. Ama 220 liraya Serkan Bey'le çözüyor. Serkan Bey, dikimimiz ne zaman? Burada çok önemli olan bir şey.
İşte 13 Aralık'ta diktim. Şu arka tarafımızdaki yerlerde de 13 Aralık'ta. Yani aynı günlerde dikildi.
Hı hı.
Yani onunla bakası zaten hem boy farkı var hem renk farkı var. Zaten işte yani hiç rengi bozulmadı.
O çok koyu yeşil gidiyor.
Şimdi soğukta geçtiğimiz günler oldu.
Evet.
Sıcak günler de geçti. Yani bitki strese girmedi. Önemli olan o.
O çok önemli. Yani dikim aralığıyla şu anda biz ocağın 24'ündeyiz arkadaşlar. Yani nereden baksanız 39 gün olmuş.
Evet.
Yani 39 gün, 40 günlük bir zaman zarfı içerisinde bitkinin böyle çıkış yapması, böyle kardeşlenmesi mümkün değil arkadaşlar. Ama %100 gübre hamdolsun. Yani biz ot ilacından sonra da, pas ilacından sonra da burada 2 kere 3 kere çekim yapacağız ki görsünler insanlar.
Abi şöyle bir şey. Zaten biz ot ilacı atmayacağım ben. Neden atmayacağım? Zaten otu şu an boğdu.
Değil mi?
Yani normal başka zaman adam ot ilacı atmıyor. Çünkü hemen buğday yetişmediği için arada ot birbirinden aynı boy geçiyor.
Geçiyor.
Şu an bizim öyle bir ot sıkıntımız yok. Ot ilacı atmayacağım.
Aslında oradan da bravo, ben de onu söyleyecektim.
O maliyeti düşürdüm. O maliyeti düşürdüm.
O maliyet. Çünkü büyük arazilerde ilaç maliyeti de çok yüksek.
Çok yüksek.
Ortalama depoda 1000 lira, 1500 lira. 10 depo alsanız 15-20 milyar yapar.
26 tane atacağım işte.
Değil mi?
600 kiloluk 26 tane.
Çok da büyük maliyet. Maşallah maşallah, çok güzel. Evet arkadaşlar, Serkan Bey öncelikle şunu sorayım. Kalpten, gönülden, yürekten seni izleyen Türkiye'de, Avrupa'da, Türkiye Cumhuriyeti'nde tüm buğday ve tek yıllık bitki yetiştiriciliği yapan çiftçilerimize 3 yıldan beri gördüğün sonuç doğrultusunda tüm çiftçilerimize tavsiye eder misin?
Evet, tavsiye ederim. Bir de şöyle bir şey var. Normalde şimdi millet kimyasal atarak aslında toprağı öldürüyor. Organik maddeyi öldürüyor. Zaten toprağa mesela %3 ile %5 oranında organik maddeye ihtiyacı var.
Doğru.
Biz bunu öldürürsek zaten toprak zaten kendini çalıştırmayacak. Bu sefer hep destek, hep destek, hep yani bir antibiyotik alır gibi ilaç hasta olur mu?
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Buna antibiyotikler atmayacağız. Yani o öyle, yani o derece hasta olsa dahi hastalık kapmayacak.
Değil mi? Yani toprak kilitliydi.
Evet.
Kimyasal gübreyle ata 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 daha da kilitledik. Ne oldu? Biz dönümden atıyorum, sallıyorum, susuz arazi 500 kilo alacağımıza 300 kilo, 200 kilo, 250 kilo alıyorduk. Şimdi bu gördüğümüz sonuç doğrultusunda en kötü şartlarda arkadaşlar 500 kilonun aşağısına düşmez. Bir de burası susuz arazi. Su kesinlikle yok. Su verilmiyor. Su verilse burası 800 lira 1000 lira da garanti bulur. Serkan Bey, biz çok çok teşekkür ederiz size.
Sağ olun.
Öncelikle %100 gübresi ailesi olaraktan bu videoda bize eşlik edip senin gibi değerli üreticilerimiz, çiftçilerimize Canı gönülden bir çiftçi olaraktan seni izleyen herkes zaten bilir, tanır, eder.
Evet.
Çiftçinin aklı gözündedir. Kalpten gelir, 3 yıldan beri kullanıyor. Sonuç gördüğünüz gibi ortada. Biz çok teşekkür ederiz Serkan Bey.
Tamam.
Çiftçilerimize son söyleyeceğiniz söz?
Yani şöyle söyleyeyim, yani ben bu kaç senedir çiftçilik yapıyorum. Yani doğuşumuzdan zaten 27 yaşından 27 senedir çiftçilik desek yeri. Şimdi kimyasal kullanarak aslında biz ileri geleceğimizi önlüyoruz. Şimdi organik gübre olarak %100 gübreyi neden tavsiye ediyorum? Hem maliyetten düşüyor hem yani organik maddeyi öldürmüyor, kimyasalı bitiriyor. Bu çoluğumuza çocuğumuza yedirdiğimiz mahsulden dahil fayda gösteriyor. Yani onun için artı avantaj bunlar.
Yani artı avantaj.
Yani bir vicdanen düşünüp kimyasal mı atarım, organik atarım da yemekten derse bunu atar böyle yediririm.
Değil mi? En önemlisi de o.
Onu tavsiye ederim.
Evet, Serkan Bey'in söylemek istediği aslında parantez içerisinde ben de ilave edeyim. Topraklarımızda organik madde seviyesini yükseltelim. Kimyasallarla kesinlikle uğraşmam. Her organik gübre bu sonucu aldıracak diye de bir şey yok. Aklınızı öncelikle kullanan, eden, bilen muhakkak bir ziraat mühendislerinden, firmamızı arayın. Firmamızdaki ziraat mühendislerimizden teknik destek alın. Herhangi bir ücret vesaire kesinlikle almayız biz. Tonaj arttı. Kalite yükseldi. 39 günde yarattığı sonuç, gübre maliyeti neredeyse %80 aşağı indi. Ot ilacı masrafı bitti. Gayet de sağlıklı. Herkese Manisa'dan. Bin tepeler arkamda, Göl Marmara, doğru değil mi?
Evet, kurulu sahası.
Göl Marmara kurudu ama ya artık yani barajın suyunu kestiler. Mecbur baraja veriyorlar. Kurudu artık burası. Mevki olaraktan Manisa'dayız. Herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Muhakkak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video çekimlerimiz devam ediyor. Herkese iyi günler, sevgiler, saygılar.